Bir hanımefendi aradı beni. Kollarında, bacaklarında, vücudunda simsiyah morluklar oluyor. Birçok hastalığı yaşamış, birçok ilaç kullanmış. Zencemay kullanıyordu, bitmiş. 2-3 hafta sonra böyle morluklar çıkmış. Sanki darbe yemiş, dayak yemiş gibi. Dedim kan dolaşımında bir sorun var. Ne kullanacağım? Zencemay ve Eso Hamane, Eso Türk pardon. Eso Türk. Kullanın yeterli. Yani parası olmayan vatandaş ne yapacak? Benim gibi ben sarımsak soğan yiyorum her gün. Pencerenin önüne soğan ektim. Sarımsak ektim. Balkona sarımsak soğan ektim. <laughs> Efendim fabrikaya balkon var. Güzel bir balkonu var. Oraya da sarımsak soğan ektim. Çalışan elemanlar şaşırdı. Aloe vera'yı söküyorsun, Arap yerine şey dikiyorsun. Sarımsak soğan. Aloe vera Antalya'daki seramızdan geliyor. Ona ihtiyaç yok. Seradan geliyor istedik kadar. Onu burada serada yetişiyor. Ama sarımsak soğan her gün yiyeceğimiz bir şey. Kanı temizliyor. Soğan prebiyotik, bağırsaktaki faydalı bakteriyi besliyor. Bununla ilgili araştırma yapılmış. Hollanda'da 120 bin kişi üzerinde düzenli soğan yiyenlerde sindirim sorunları olmadığını, mide kanserine yakalanma riskinin çok az olduğunu belgelemişlerdir. Finlandiya'da yapılan araştırmada ise kalp krizi riskinin çok azaldığını diğer yemeyenlere göre. Sarımsak da zaten kolesterol, lipid, trigliserite karşı iyi geldi, yüksek tansiyona iyi geldi, kanı sulandırdı, kanı temizledi. Doğal bir antibiyotik. Yani dikkat edelim. Burada sarımsak, bir diş sarımsak yiyin diyorsanız bir diş sarımsak yiyin. İki dişi ağır gelebilir. <laughs> İlaç gibidir sarımsak. Her türlü salataya mutlaka bir baş soğan ve mutlaka her türlü salatada fark etmeyen mevsim salatası, çoban salatasında zeytinyağı, limon suyu, sirke, nar ekşisi, bir baş soğan, bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı.
Zerdeçal, çay kaşığının ucu kadar karanfil katmak gerek her türlü salata. Bağırsaklara peristalik hareket kazandırsın, bağırsakları temizlesin. Çünkü bağışıklık sistemi %85'i bağırsakta. Bağırsaklar temizse hiç sorun yok. Bağırsaklar kirlendiyse çok sorun var. Bu nedenle atalarımız gibi soğan ve sarımsağı evde eksik etmeyeceğiz. Sağlıklı olmak istiyorsak.